E, T F F birinci Lig'de maçlar sona erdi ve e, artık hayırlı olsun diyelim. Adana Demirspor ve Giresunspor. E, bu arada Giresun da benim, benim memleketim aynı zamanda baba tarafı.
Öyle mi?
E, birinci Lig'e çıktı. Yani Süper Lig'ler. E, iki camiada hayırlı uğurlu olsun diyelim. E, kalan takımlar da playoff'ta e, kalan son bilet için kapışacaklar. E, bundan sonra üç önemli takımın kapışması vardı bu, bu akşam. E, bu iki takım arasında e, Adana Demir, Adana Demirspor ve Giresunspor dışında Samsunspor da e, bu kapışmada içinde, bu kapışma içindeydi. Üçü de kazandı ama ikili averajdan kaynaklı olarak e, Adana Demirspor bu arada üç takım da ligi lider bitirdi aslında. Puan puanla bitirdi hepsi ama Adana Demirspor ikili averajda iki takımın da üstündeydi. Giresunspor ise Samsunspor'un önündeydi ve bu iki takım e, Süper Süper Lig'e yükseldi. E, Samsunspor da playoff'ta en üst sırada yoluna devam edecek.
Hayırlı uğurlu olsun. Yani Adana Demirspor zaten e, güzelim ülkemizde e, futbol şehri olarak bilinen e, önde gelen şehirlerden birisi. Hatta şöyle bir olay var. E, Türkiye'de elli dokuz altmış yılına kadar e, lig e, üç büyük şey, e, şehirde, daha doğrusu İstanbul'daydı. İstanbul, İstanbul, Ankara ve İzmir'deydi. Üç büyük şehirdeydi. Üç büyük şehrin dışına çıkan ilk e, şehir Adana. Adana Demirspor olarak e, tarihte yerini aldı. E, Adana ve Adana Demirspor, yani Adanaspor'u da kastediyorum burada, her zaman e, futbollarıyla ön plana çıkan, tam bir futbol şehri olarak bilinen e, şehirlerimizin başında geliyor. Samet Aybaba'yı da kutlamak lazım. E, Samet Aybaba e, resmen e, Adana Demirspor'da göreve sonradan geldi. Tarih yazdı denilebilir. E, bir beraberliği var bildiğim kadarıyla. O da Eskişehirspor. Ha. O Eskişehirspor e, haftalar önce kümeden, küme düşmesi kesinleşen bir takımdı. Bir tek ona puan kaptırdı Samet Aybaba. Kutlamak lazım. E, Samet Aybaba İskenderun doğumlu. Fakat Adana'yla özdeşleşen çok değerli bir e, eski futbolcu ki Beşiktaş'ın yıllarca kaptanlığını yaptı. Teknik direktör olarak da, hatta şu detayı vereyim. Teknik direktör olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde en fazla görev yapan, Süper Lig'de en fazla maça çıkan birinci, ikinci konumdaki bir teknik adam olarak biliniyor. İşte Şenol Güneş'le birlikte, Fatih Terim'le birlikte anlamında söylüyorum ben bunu. Kendisini bir kez daha kutlamak gerekiyor. E, Giresun'da süreci çok iyi götürdü.
Evet.
Hatta uzun süre puan farkını çok açtı. Bir ara on iki puan farkla liderdi. Fakat sonrasında o puan farkı kapandı ama öyle veya böyle Giresunspor'un da Süper Lig'e çıkması e, gerçekten çok büyük bir başarı.
Evet.
E, onlar da e, çok uzun bir aradan sonra bu başarıyı gösterdiler.
kırk dört yıllık bir aradan sonra geldiler.
kırk dört yıl. kırk dört yıl değil mi? Bir yandan ben konuşurken o tarihi düşünüyordum. Yani benim gençliğimde Giresunspor Bir en üst ligdeydi. Yani o zamanlar en üst lig birinci lig oluyordu. Tekrar e, en üst lige döndüler. Kutlamak gerekiyor. Tabii burada Samsunspor'a insan e, futbol sever olarak biraz e, üzülüyor. Niye üzülüyor? Çok büyük yatırım yaptı Samsunspor. Yani orada kulüp başkanı ve yönetimi gerçek anlamda elini taşın altına koydular. E, müthiş paralar harcadılar. Ertuğrul Hoca gibi çok da Ertuğrul Sağlam çok değerli bir hoca. Ama işte daha önce Ertuğrul Sağlam Bursaspor'da son maçta e, şampiyonluk sevincini yaşayarak destan yazmıştı. Ama bu kez e, aynı olay gerçekleşmedi. Ertuğrul Sağlam daha önce yaşadığımız o destanı, son maçtaki şampiyonluk sevincini bir kez daha yaşayacağıma inanıyorum dedi ama bu kez olmadı. Artık playoff karşılaşmaları oynayacak Samsunspor. Nasıl? İşte statü gereği üçüncü e, ligi üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı bitiren takımlar e, playoff maçları oynayacaklar. Artık orada İstanbulspor, Altay, e, Altınordu da var herhalde.
E,
Tabii onlar da playoff maçları oynayacak.
hemen söyleyelim Atilla abi. E, Yılport Samsunspor İstanbul e, Altınordu ile eşleşti.
Tabii.
E, İstanbulspor'da ise Altay eşleşti. E, Altınordu da ilk defa playoff'a katılıyor bu arada tarihinde. E, ilk defa bu kadar yakınlaştı Süper Lig'e aslında Altınordu.
Tabii. Altınordu da yine çok eski tarihlerde e, yanlış hatırlamıyorsam eğer en üst ligde mücadele eden e, çok önemli, çok büyük bir camia e, olarak ki Altınordu günümüzde ise e, söylemeye gerek yok. Herkesin bildiği e, gibi çok e, anlamlı bir e, projeye imza atıyor.
Yani uzun süre sonra.
Gencecik pırıl pırıl oyuncuları Türk futboluna kazandırıyor. Gönül ister ki bu tür kulüplerimiz her geçen gün daha da fazlalaşsın. Altınordu başkanlığı ve yönetimini yürekten kutlamak gerekiyor. Artık buradan e, şimdi burada mücadele veren, playoff mücadelesi veren takımların hepsi Altay var. Altay'ın başında Mustafa Denizli var.
Evet.
Keza Altınordu biraz önce söylediğimiz gibi Türk futbolunda çok değişik misyonu üstlenen bir camia. İstanbulspor, Samsunspor bu heyecana yürek dayanmaz gerçek anlamda.
E, peki Atilla abi, e, yavaş yavaş biraz da böyle takımları konuşalım. E, kısa kısa, hızlı bir şekilde. E, Adana Demirspor e, sence Süper Lig'de e, bir şeyler yapabilir mi? Kesinlikle bir renk katacaktır. Bu e, gözle görülür bir şekilde ortada. E, Adana Demirspor özellikle taraftar grubuyla beraber. E, gerçi taraftarlar henüz yok. Gerçi olabilir de o, onun da hiç özel bir haberi var. E, daha doğrusu e, bugün çıkan bir haberi var. Onu da konuşacağız. E, Adana Demirspor e, nasıl bir renk katar acaba lige? Uzun yıllar sonra.
Şimdi ortada şöyle bir gerçek var. Süper Lig'le birincilik arasında uçurum var. Uçurum var.
Evet.
Yani bu bir gerçek. Yani ben bunu neye dayanarak söylüyorum?
Tüm teknik direktörlerle iyi kötü sohbet ettiğimiz zaman onlar gerçeği dile getiriyorlar. Çünkü arada en basit yaklaşımla söylüyorum. Süper Lig'de mücadele veren herhangi bir takımın, herhangi bir kulübün kasasına en altta bile kalsan, mesela Denizlispor diyelim ki en az seksen doksan milyon lira para giriyor. O doğrultuda harcamalar yapılıyor. O doğrultuda yatırımlar yapılıyor veyahut da işte e, paralar değerlendiriliyor. Ama e, alt ligde, birinci ligde o kadar para dönmüyor. En fazla alan on milyon liraya yakın para alıyor. on milyon lira yani yirmi beş otuz futbolcu için harcanıyor. Sadece futbolculara verilen paralarla sınırlı değil, kısıtlı değil. Şimdi birinci ligdeki futbolcu, tırnak içinde söylüyorum, kalitesiyle Süper Lig'deki futbolcu kalitesi arasında çok büyük fark var. Yani siz genelde de zaten birinci ligden Süper Lig'e çıkan takımların önemli bölümü tekrar düşüyor. Niye? Para farkı var. Futbolcu kalitesi var. Hepsi birbirleriyle bağlantılı. Hepsi birbirleriyle doğru orantılı zaten bunlar. Siz eğer çok akıllı transferler yapamazsanız, çok iyi parasal anlamda kaynak bulamazsanız geldiğiniz gibi dönüyorsunuz. Hatta buna asansör takımlar denilen çok sayıda takım var.
Evet.
Birinci ligde şampiyon oluyor veya e, Süper Lig'e çıkıyor. Ama o kaynağı bulamadıkları için, kadroyu yenileyemedikleri için, genç, başarılı, zıpkın gibi futbolcuları transfer edemedikleri için geldikleri gibi gidiyorlar. Yani birincilikten Süper Lig'e çıkmak elbette ki çok büyük başarı. Ama asıl başarı Süper Lig'de tutunabilmek. O doğrultuda zaten bu yüzden diyelim, doğrultu demeyelim. Pek çok takım, diyelim üç takım çıkıyorsa ki genelde genelde derken son on on beş yılı kastediyorum. üç takım çıkıyor, biri ikisi mutlaka düşüyor. Bazen üç birden düşüyor. Dediğim gibi Süper Lig'deki futbolcu kalitesi çok farklı. Yani en azından göreceli olarak bir olay, Süper Lig'in genel kalitesi çok iyi olduğu söylenemez. Ama birincilik Süper Lig'de kıyaslandığı zaman çok daha geride. O doğrultuda Adana Demirspor'un şansı şu, e, bu işe gönül veren, maddi manevi Adana Demirspor çok çok iyi destekleyen bir kulüp başkanı var. üç yıldır koltukta oturuyor. Hatta geçen yıl e, e, son maçta kaybettiler. E, yanılmıyorsam penaltılarla kaybettiler ama ısrarla, inançla yollarına, mücadelelerine devam ettiler. Bu kez gülen taraf, sevinen taraf o oldu. Ki mutlaka e, Samet Aybaba'yla da yollar devam eder. Samet Aybaba e, bu işin Türkiye'deki en fedakar, en cefakar e, isimlerinin başında geliyor. E, kendisi dediğim gibi Beşiktaş'ın kaptanlığını yapan bir isim. Hatta ben şu kadar da söyleyeyim. Samet Aybaba e, Beşiktaş'ın e, son yıllarda kazandığı, Şenol Güneş'le kazandığı, Fikret Orman döneminde kazanılan peş peşe iki şampiyonluğunda mimarlarından biridir. Nasıl diyeceksiniz? iki bin on üç yılında işte o feda dönemindeki teknik direktör e, Samet Aybaba'ydı. O süreçte Olcay'dı, Oğuzhan'dı, Olcay Şahan'ı kastediyorum. Oğuzhan'dı gibi çok sayıda futbolcuyu bularak getirerek çok cüzi, cüzi ücretler karşılığında Beşiktaş'a e, katan, dahil eden, Beşiktaş bünyesinde barındıran bir teknik direktördür ki daha önce de Türk futbolunda çok sayıda kulüpte çok büyük hizmetler yaptı.
Evet.
Tek, genç futbolcuları Türk futboluna en iyi kazandıran insanların başında Samet Aybaba geliyor. Hatta e, biraz uzattım ama son can alıcı bir cümle söyleyeceğim.
Tabii.
Bursaspor'un şampiyonluğu öncesinde de Samet Aybaba Bursaspor'da görev yaptı. O meşhur e, futbolcuları, meşhur kadroyu da e, oluşmasında Samet Aybaba'nın çok büyük e, rolü oldu. E, hatta kendisi bana şunu söylüyordu. Takımı ele aldığım zaman P A F takım maçlarını izliyordum diyor. Sonrasında işte o, o Ozan, e, Sercan anlamında söylüyorum. E, futbolcuları e, A takıma kazandıran isim e, Samet Aybaba'ydı. E, hayırlı uğurlu olsun. Giresunspor'u da kutlamak lazım. E, dediğim gibi e, Kurtlar Sofrası birincilik kendi bünyesinde. Orada e, uzun haftalar lider olarak sürdüler. Son haftada e, bu başarıyı devam ettirdiler. Süper Lig'e yükseldiler. Allah başarılarını daim ettirsin.
Evet. Tabii Atilla abi şöyle bir durum da var. Ee, geçen sezon malum üç takım çıkarken üç takım da Süper Lig'de kaldı. Toplam yirmi bir takım oldu. Ve bu yirmi bir takımlı sezonda e, geçen sezondan çıkan üç takım, Süper Lig'e yükselen üç takımdan ikisi kaldı. Hatta bence iyi sıralarda da kaldı. Birisi zaten şu an UEFA Avrupa Ligi'ni oynuyor, Hatayspor. Ee, uzun zamandır belki de görülmemiş bir olay bu. Ee, Süper Lig'e yeni çıkıp çok daha farklı bir kadro kurup e, Avrupa'ya oynayan bir takım. Ben böyle bir e, görev üstlenen bir takım hatırlıyorum.
Evet.
Orduspor. Çok yakın zamanda. Yani Orduspor Başkanı çıkıp o dönem şunu söylemişti. E, hala hatırlıyorum. İlk sezonumuzda Süper Lig'de kalacağız. İkinci sezonda UEFA Avrupa Ligi'ni oynayacağız. Üçüncü sezonda şampiyon olacağız demişti. Ee, ama yanlış hatırlamıyorsam eğer ilk sezonlarında direkt düştüler ve devamında da düşmeye devam ettiler.
Kümeye kadar düştüler bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani şimdi şu e, verdiğin Hatayspor örneği güzel bir örnek, çok çarpıcı bir örnek ama Türk futbolunda Hatayspor gibi örneği üç tane takım sayamazsın veya beş tane takım sayamazsın diye. Ben de hiç hatırlamıyorum. Genelde Hatayspor çok iyi yönetildi. Orada gerçek anlamda scout ekibi kimdir? O futbolcular kimler transfer ediyor? İsmen duydum ama tanımıyorum. İsmini söylemeye de gerek yok. Çünkü olumlu anlamda söylediği zaman yanlış anlaşılmalara meydan verebilir diye bir tarafa bırakıyorum.
Tabii.
Ama oradaki özellikle yabancı futbolcuları ve de yerli futbolcuları transfer eden insanları Hatayspor olarak ve de Alanyaspor olarak da söylüyorum. Kutlamak lazım. Orada hem Hatayspor'da hem Alanyaspor'da gerçek bir başarı öyküsü var. Siz e, kendi ülkelerinde oynayamayan, yedek kalan, yüz bin euro, iki yüz bin euro karşılığında transfer ediyorsunuz Hatayspor'a, Alanyaspor'a ve şimdi o futbolcular için yedi milyon, sekiz milyon euroluk paket e, ücretler belirliyorsunuz. Yani burada o futbolcuları bulan, getiren, transfer eden, sözleşme imzalayan hem Alanyaspor hem Hatayspor için kutlamak lazım. Ama o başarı öyküsünü diğer kulüpler yerine getiremiyor. Zaten yerine getirmek öyle kolay bir iş değil. Başaramadıkları için de çoğu takım geldiği gibi de gidiyor. Yani o futbolcuları bulmak başlı başına bir ayrı bir başarı öyküsü.